Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Cinayet Gizemi 2 oynuyoruz. Bu oyunu oynamayacağız aslında. Bu oyunu tanıtacağız. Sonra bu video bir 8-9 like gelirse oynayacağız. Şimdi bu oyun nasıl bir oyun? Bir kişi katil seçiliyor. Bayağı kişi masum. Bir kişi nasıl diyelim, şerif çıkıyor. Şerif katili vurursa yeniyoruz. Eğer şerif masum vurursa şerifle masum ölüyor. Yani böyle bir oyun. Birazcık oynayalım. Şerif öldüğünde ama silahını alabiliyoruz. Ve şöyle şeyler var. Para falan topluyoruz. Böyle sandıklar açıyoruz. Mesela bende bu kadar şeyler var. Hiç silahım yok ama. Tek oyunun verdiği silah var. Şimdi birazcık oynayalım. Sonra kapatacağız. Allah, bu mu katil değil mi? Bu katil değil mi? Korktum. Dur, para toplayayım ben biraz. Bakalım bu mu? Ah, sıkıştırdı beni. Sen misin katil? Aha, F diyor. Bu ne? Ben daha yeni görüyorum. Aha, kapanıyor. Fakat atmadım ha. Bakalım. Son kez söylüyorum. Bu oyunu oynamamı istiyorsanız like butonuna 8 ya da 9 abone like atın.
Ya takalım, şarja takalım.
Arkadaşlar güle güle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.